Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün artık gidiyoruz. Çünkü hem yorulduk hem de bebeğimiz de yoruldu. Şu an burada uyuyor. Şöyle manzaramızı göstereyim. Şurada Safir var. Mehmet'i bekliyoruz valizlerimizle. Beşiktaş'a geldik.
Günaydın dedim sen.
Evet, söyledim. <laughs>
Günaydın o zaman benden de.
Ha, heykel şurası bak. Bir tane mekan arıyoruz da.
Chico.
Fiko diye bir mekan. Ama bu arada iyi gerçekten. Üşümüyorum. Esmiyordu ama mesela 4. Levent çok esiyordu bugün. Ama Beşiktaş iyi. Değil mi? Mesela o taraf esiyordu yani. 4. Levent.
Evet ya, ben burayı çok beğendim. Hava olarak.
Evet.
Heh.
Ha, hane çikolata. Burayı da görmüştüm galiba da. Buralar da kalabalıkmış değil mi? Ha, burası da ünlü herhalde.
Evet ya.
Hı.
Burası ne? Harbi sıra var ha burada da.
Karadeniz döner. İyi, dönerin üstüne bir baksana.
Yanmış la.
Dönerin üstünü göstereceğim bir saniye bekle.
Yok yok.
Dönerin üstü arkadaşlar. Bitik. Buradan sola döneceğiz. Ne içiyorsun? Buram buram gelmiş kokusu.
Herkes öyle söylüyor.
Bir tane taksici öyle söyledi az önce de.
<laughs>
Üf, dönerin kokusu geldi. Buradan sola döneceğiz. Fiko diye bir yer arıyoruz. Şu arada falan mı ki acaba? Burası meşhurmuş. Fifo diye bir yer. Biz de internetten gördük geldik. Şöyle 2 kişilik tavuk söyledik. Ortaya da bir hamburger söyledik.
Kahvaltıda yapmadım var ya.
Evet. Böyle eldiven <laughs> eldiven yok ha. Olsun. <laughs>
Olsun. Bunlar fena değil.
Hemen yiyelim.
Parçalayayım mı?
Yedik. Şimdi çıktık, şurasıydı. Ama tavuk yani bildiğin çıtır falan da değildi bu arada.
Öyle aman aman da. Bildiğiniz tavuk yani aynen.
Keşke çıtır olsaydı.
Bildiğiniz haşlanmış tavuk. Babaannem de daha güzel yapıyor.
Başla. <laughs> Arkadaşlar böyle boş mekanları önermeyin. <laughs> Neyse. Şimdi Akaretler Sokağı'na gidiyoruz. Orada belki bir kahve içeriz ya da Kadıköy'de bir kahve içeriz. Buradan bugün dediğim gibi Bartın'a dönüyoruz. Akaretlere geldik. Böyle yürüyoruz.
Arkadaşlar.
Çok tatlı değil mi?
Nasıl? Yakışmış mı?
Uyuyor mu?
Uyuyor.
Çok tatlı olmuşsunuz.
Bence çok yakıştı ya.
Evet, bayağı yakışmışsınız. <laughs> Tatlı gözüküyorsunuz.
Üçüncü
Az önce bir kıza, iki tane kız vardı. Onlar bizim fotoğrafımızı çekti ama ilk defa gerçekten benim bizi çekmesini beğendim yani. Sokaktan geçen bir insanın bizi çekmesini beğendim.
O da fotoğrafçı çıktı ama ne güzel çekti.
Evet, çok güzel çekti.
Benim için falan diyor, fotoğraf diyor.
Aynen. Bir baktım telefonu ters çeviriyor falan. Vallahi helal olsun. Ben de onları çektim sonra. İki arkadaşlardı. Şimdi bir tane kafeye oturacağız.
Kahve içeriz.
Aynen, kahve içeriz, oradan da Kadıköy'e falan geçeriz. Sonra da artık yolumuza devam ederiz.
Çok huzurlu uyuyor.
Evet. Şu yokuş ne ya? Bakar mısınız? Acayip yokuş. Arabanın önü zor gözüküyor değil mi? Memo çok korkunç. Bas bas bas. Şuraya bakın. Arabanın önü gözükmüyor ki.
Ama yanlış mı gittim ya?
Kadıköy'e gidiyoruz şimdi. Orada içeriz dedik kahveyi. Çünkü saat 4, 5'e gelmeden çıkmamız lazım trafiğe kalmamak için. Orada kahve içeceğiz. Öyle düşündük, daha mantıklı oldu.
Yanlış mı gittim ya?
Bez değiştirme işlemimiz tamamlandı. Çok güzelsin sen. Böyle tavanı izliyor arkadaşlar.
Fıstık fıstık.
Bu üstünün güzelliği ne fıstığım.
Tam bir hanım.
Babaya kaza yaptıracaksın bu güzelliğinle.
Allah ya.
Bak bak nasıl hoşuna gidiyor iltifatlar ya. Oh. Bu arada biz bu oyuncağı almıştık. Bir milyonda vardı. Aşkım. Kadıköy'e geldik. Şöyle otoparka park ettik. Mehmet de tuvalete girdi. Asansörü bekliyoruz. Şimdi dışarı çıkacağız. Erol var. Şekerci Erol. Oraya gideceğiz. Bakalım. Yağmur yağıyor diye de bunu taktım. Bunu da iyi ki almışız. Sonuçta kış geldi yani. Bir güneşi göstereyim size. Çok tatlısın. Bubble tea aldım.
Sen ne aldın ya?
Çok tatlı değil mi? Şimdi tadına bakalım.
Evet.
Bu senin.
Tamam.
Zaten bunlar special ürünlermiş yani. 3 tane. Diğerleri de vardı da. Bunları merak ettim. İçinde toplar var.
Nereden aldın?
Ağzına geliyor.
Nereden aldın?
Şurada bir tane Monster Tea Shop.
Kadıköy'de Monster Tea Shop.
Bakalım içeceğiz şimdi. Sen tam Kadıköy kızı oldun sen tam şimdi ya.
Güneş çikolatalı süt değil, bubble tea isteyecek.
Bubble tea mi isteyecek?
Evet, evet tarzım da şu an. Tam Kadıköy şeyi.
Tam Kadıköy kızısın ya. Şimdi Şekerci Erol'a mı?
Hı hı.
Şöyle yürüyeceğiz. Birazcık yağmur yağıyor ama ıslatmaz. Bir şey olmaz.
Üstüme döktüm hep ya.
Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Aha. Benimki aşırı iyi değil ama Mehmet'inki çok güzel. <laughs>
Ne diyeyim sana?
Bir kere daha tadına bakabilir miyim tekrar?
Arkanın kalabalık. Kanka ben ayrıntı önemli. Aynen. Çok ayrıntı soruyor yani.
Ya seninki bayağı güzel ya. Süt tadı falan geliyor böyle. Benimki garip bir şey.
Aynen.
Hı.
Ben yine doğru bir seçim yapmışım.
Evet, böyle görüntüsüne kalmış çikolatalıya benziyordu. Monster yazıyor. Kafenin adı Monster. Ben de dedim ki Monster alayım.
Al bunu sen iç.
Yok yok.
Al al.
Yok yok.
Benim şapkanla uyumlu.
<laughs> Evet.
Valla ben içmeyeceğim.
Yok yok. Aa.
Açma.
Hı hı. Cafer Erol'a geldik arkadaşlar. Şu kalabalığa bakar mısınız? Herkes burayı çekiyor. Bakın. Şurası da çok güzel Mehmet, baksana. Evet, adam yapmış ya. Şu ağaca bakar mısınız? Devasa bir ağaç. Şöyle ışığı biraz kısayım. Çok güzel ya. İçini de gezeriz şimdi.
Aynen.
Benim fotoğrafımı <laughs> çeker misin?
Çekeceğim de şu an ben de tam yerini kapmış.
Ne yapmış? Yüzüne falan sim yapmış.
Biz 2 saatten beri konsept yapmış, 2 saattir fotoğraf çekmiyor.
<laughs> Gerçekten konsept yapıp gelmiş. Bakar mısınız tiplere? Ben de güneşe konsept yaptım da uyuyor. Bakar mısınız?
Ben
Aa, şeyle beraber, beyaz fırınla beraber çok güzel duruyor.
aynen. Şurası beyaz fırın.
<laughs>
Bence mükemmel yapmış ya. Vallahi helal olsun.
Evet ya.
Her sene böyle yapıyor biliyor musun?
Burayı çok beğendim.
Ben de atkımı çok beğendim.
Evet, atkı güzelmiş.
İçeri girelim mi?
Benim şapkamın linkini istiyorsanız
İçeri girelim mi?
girelim.
Ben senin fotoğrafını çekeyim. Gel tamam. Tamam. Çekiyorum. Gülümse. <laughs>
Evet arkadaşlar. Güneş de Şekerci Erol'a geldi.
Güneş uyuyor. İlk defa bir yere gelince uyandı.
Tatlı değil mi?
Çok güzel gözüküyorsunuz. Bak. Millet kafayı yemiş.
Arkadaşlar burası çok kalabalık.
Evet, herkes fotoğraf çekiliyor. Çekiyorum. Anlasın abi.
Amca çok tatlı.
Aynen, çok tatlı.
Şöyle içeri giriyorum. Pardon.
Sen bir gelsene Ayşegül, bir şey göstereceğim.
Berliner aldık. Böyle. Şu tatlı da çok güzel gözüküyor da. Truf. Gözüm onda da kalmadı değil. Şu truf da çok güzel gözüküyor. Ama bunu denemek istedim. Trendyol. Çekil şuradan. Beğendim. Bunu beğendim. Sen?
Güzel.
Kadıköy. Arkadaşlar Kadıköy gezimiz burada bitti. Çilek Sokak'tan hiçbir şey almadım. Öyle güzel bir şey de yoktu. Hepsi basitti yani. O fiyatlarda 100-150 bandında. Ama çoğu şey basit. Gerçek anlamda <laughs> basitti. O yüzden hiçbir şey almadım ve çıktık zaten. Böyle yürüdük. Tekrar otoparkın yanındayız. Mehmet şu an Instagram'dan yine bir yer görmüştük. Oraya bakıyor. Kaç dakika gösteriyor?
Dur, bulamadım da.
Şöyle Beşiktaş mı?
Panzoretti İstanbul. Kadıköy'de de şubesi var. 4 tane şubesi var.
Aa, kedi var. Güneş hala uyuyor ama yakında o da acıkır çünkü biz ineli 2 saat olacak.
Yoo. Aleyna.
Çok uzak değil mi?
Arabayla 37 dakika, yürüyerek 1 saat 42 dakika.
Kadıköy'de mi?
Ama Kadıköy'de gene seçmedi ki.
Kadıköy'dekine bir bak.
Pan
Otoparka geldik. Mehmet şimdi ölüyor. Ben onu beklemek zorundayım çünkü bebek arabamız var.
İstanbul'u. E kızım.
Öyle duruyor.
Gidiyor muyuz biz şimdi?
Baba gitmeyelim.
Gitmek istemiyor. İstanbul'u çok sevmiş. Çok mu sevdin?
Baba. <laughs>
Bir gün daha mı duralım?
Sen ne zaman araba kullanacaksın? Hı?
12 yaşında.
12 neden? Neden 12?
12 yaşında adam kullanabilir bence.
<laughs>
Ben 12 yaşında başladım.
Aferin, çok iyi örnek oluyorsun. <laughs> Tamam.
Gel kızım. Gel kızım. Tamam tamam.
<laughs>
Ha.
Hadi gel. Gel altını alayım.
Hadi altı anlamadım. Tamam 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 kızım.
Evet, buraya hazırladım. Size yaşadığımız bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi otoparktaydık. Otoparka çıkmadan, bu arada güneş böyle uyumak istedi. Neyse, otoparka çıkmadan önce parasını ödüyorsun. Ama ödedikten sonra biz güneşi emzirdim ve altını falan aldım. Sonra baktım işte üstüne de bulaşmış falan bir şeyler. Ondan sonra ben de hemen üstünü de değiştireyim falan filan derken biz otoparkta durduk. Yani normalde hareket halinde de yapabiliyorum bunları ama nedense durduk yani, rahat olsun falan diye. Ondan sonra aklımıza yani dedim ki hani yine bir ücret almasınlar. Ondan sonra bir baktım işte arabayla çıktık. Çıkarken demesin mi süreyi açtınız diye. Yani sonra <laughs> Mehmet tekrar indi arabadan. Bir daha 30 lira verdi. Dünyanın en saçma 30 lirası yani. 30 liramız gitti arkadaşlar. Çok saçma sapan bir sebepten dolayı. <laughs> Canım içi. Hadi uyu. Çok tatlı duruyor. Gel yemek yiyeceğiz. <laughs> Çok tatlı ya.
Aleyna.
Acayip gülümsüyor var ya. Şimdi Bolu'ya geldik. Saatlerden önce söylemiştim.
Söylemiş miydin?
Highway Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Mantıcı bulmaya çalışıyoruz.
Canımız mantı çekti de mantıcı arıyoruz.
Ben bizi nerede çekti canım biliyor musun?
Nerede?
Beyaz neydi oranın adı?
Beyaz fırın.
Beyaz fırında. Orada mantı vardı. Canım çekti acayip.
Burada da güzel yapıyorlar ya. Bolu mutfağı güzeldir. Arkadaşlar bakın bakın burada kim var?
Kim var? Esela.
Uykusundan uyanan bir böcek var.
Bak heyecanlandı. Heyecanlandı.
Uykusundan uyanan bir böcek var.
Burun deliklerini açtım, burun deliklerini.
Gece çıkmamız iyi oldu ama ya.
Aşkım.
Yollar da bomboş.
Değil mi? Yollar boş. Sadece biraz yağmur seliyor. Bir ara yağdı da bayağı yağacak zannettim o zaman. <laughs> Nasıl gidiyor yolculuğun?
Evet arkadaşlar. Güzel gidiyor ama yanım boş, yanım valizle dolu.
<laughs> Evet. <laughs>
Siz arkada ana kız takılıyorsunuz.
Bu arada bayağı karanlık arabanın içi.
Sen öpüp kokluyorsun.
Ne?
Sen öpüp kokluyorsun. Ben sizi özlüyorum.
Ya seni yerim.
Evet.
Bu arada buradaki Starbucks tadilata girmiş. Ön tarafta hizmet veriyorlarmış. Çıkmadan önce bir de kahve alırız dedik. Bir kahve içeriz.
Saçlarım yolmadı.
Zorluyorsun. Bu kız şansını zorluyor ya, ben sana söyleyeyim.
Isıracağız değil mi?
Bak ısıracağım ya benden seni.
<laughs> Öyle bir bakıyor ki böyle bir bakmam var. Mantı mı yiyeceğiz kızım? Mantı mı yiyeceğiz?
Gül bakayım.
Hadi gül bir kere.
Hadi bize bir kere gül.
<laughs> Deniz geldi ama ben güneşi yemek istiyorum.
Mantıyla çok alakalı bir şey söyledik.
<laughs> Mantı bulamadık. Muhtemelen
Mantı yok maalesef.
saat geç oldu diye kapanmış zaten çoğu şey.
İskender var. Bu saatte İskender yiyoruz. Yine döner.
Acıktım, senin yüzünden aç kaldım.
Benim yüzümden aç mı kaldın?
Evet, Kadıköy'de hiçbir şey beğendiremedim.
Kadıköy'de yeseydik yine acıkacaktık çünkü bu saatte.
Yine yani. <laughs> Bir güneş. Bir güneş. Hadi yerine yatırayım da seni. Birazdan yine alayım, olur mu? Olmaz.
O yedirir ya.
Ne yatırayım?
Güneş'im bize bir 15 dakika müsaade eder misin? Annem bunu gerçi yarım saatte bitiremezdi.
<laughs>
Baban için 10 dakika. Good night Güneş.
Bak bizi izleyebilirsin oradan. Evet.
O elini ağzından çek Güneş.
Bizi izleyebilirsin.
Ben sana öyle mi öğrettim?
<laughs> Burnuna sokacak yakında.
<laughs>
Böyle karıştırıyoruz.
Kız kime çekti ya?
Bana.
Burnunu mu karıştırıyorsun sen?
Tatlılık olarak mı?
Hadi afiyet olsun.
Şey dışarıdan olur.
Güneş senden artistsin böyle.
Bir de yerine yatmadı.
Anneye tek elle yemek yediriyorsun.
Hı?
Bana versen susar mı ki?
Hı?
Bana versen durur mu?
Durur. <laughs>
Alayım mı? Ben yedim. Benim 5 dakika böyle sürmüyor çünkü.
Evet, gerçekten çok hızlı yedi. Hangileri bitirdin o kadar?
Bak vallahi ben alsam ağlar şimdi ha. Alayım mı?
Deneyelim mi? Yok, ben böyle yiyebiliyorum yani, boş ver.
Deneyelim hadi.
Yağlar falan.
Geliyor, geliyor.
Hı.
Güneş. Ağlama kızım. Yanınıza geleyim mi? Ben şebeklik yapayım buna.